Herkes onu kazandığı madalyalar ve kemerlerle tanırdı. 600 yılı aşkın tarihe sahip yağlı güreşlerin baş pehlivanıydı. Dokunduğunu yere devirirdi genç yaşında. Yeşil sahalara bir çıktı mı yeri göğü titretirdi İsmail Pehlivan. Daha küçücükken belliydi onun pehlivanlığı. Bir grup arkadaşının arasında kalan küçük İsmail hepsini yere devirmiş, böylelikle babasının dikkatini çekmişti. Gel zaman git zaman yeşil sahalardaki başarısı dünyanın öbür ucundaki bir adada yankılandı. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı baş pehlivanı Survivor'a kattı. İsmail'in ünü de adalardan modalara kadar ulaştı, dilden dile dolaştı. Ve baş pehlivan dün Survivor 2021'in şampiyonu büyük ödülünde sahibi oldu. İsmail Balaban 7'den 70'e herkes tarafından konuşulurken Magazin Burada'nın arşivinden bakın neler çıktı. Kazandığı altın kemerlerle bu defa da podyumda görünce hayli şaşırıyoruz. 2019'da modacı Yakup Biçer değişik bir çalışmaya imza atmış, podyuma Kırkpınar pehlivanlarını çıkarmış. Mankenler modernize edilmiş pehlivan kıyafetlerini tanıtırken pehlivanlar da yanlarında.
İlk defa bir defileye katılıyoruz. Kırkpınar'ı içeren bir konseptti. O yüzden biz de burada bulunmaktan öncelikle çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Yakup Bey'e ve Öner Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Atasporumuzu ön plana çıkaran bir konsept oldu. Atasporumuz maalesef hak ettiği yerde değil. İnşallah bundan sonra hak ettiği değere kavuşacaktır diyorum. Yakup Bey'in ve Öner Bey'in destekleriyle sağ olsunlar. Güzel bir defile oldu. Bizim için de farklı bir deneyim oldu. İnşallah herkes beğenmiştir.
Sivaslı Sindi Tülin Şahin de yanlarında. Karnı burnunda Tülin Şahin'in kızı Leyla'nın doğmasına da az vakit var.
Bir şey kalmadı. Az kaldı. Yani 4 hafta.
Kaç kilo oldunuz?
Kaç kilo oldum? 9-10 kilo aldım bu süreç içinde.